Ben sizi izliyorum.
Yani hangisi?
Kim sıkıyor lan?
Önümde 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 önümde. Önümde.
Cihan niye sıktın adam?
Önümde önümde. Kilimi çalmayın.
Şuna bak şuna.
Adamsınız. Şeyi kaldır ya, şunu kaldır.
M24'ü var. Bir tane M24'ü var adamın.
Dur alırım. Dur abi ses atayım.
Siz.
Kankaları gelecek şimdi buraya. Kankaları da var, kankaları da var.
Cihan bak adam dördünü al.
He?
Şimdi Allah elhamdülillah.
Şimdi oğlum onlar susuyor.
M24 aldın mı?
Aldım. Şimdi onlar ağlayacaklar. Vakitleri geldi kankam.
Hadi son 6 kişi.
Yok yok.
Kankam son 7 4 kişi kaldı.
Son 5 kişi.
Kankam son 4 kişiymiş. Ne 5? Bir takım kalmış yani sona.
Aynen.
Sıkıntı yok da bunlar bizi
Bir tane
Oo vallahi yazasım geliyor.
arkalamasın mı?
Ananı nikah alıp bıraktım.
iyi olur.
Nerede adam?
Algı bırak. Algı bıraktı ona.
Yanlışlıkla avucu bıraktım.
Bam bam. Dam dam. Cihan vallahi kesin canım geliyor. Adamsın. Ne çıkıyor?
Oğlum adam dümdüz beklemiş, adamsın diyorsun.
Evin kendileri de burada. Aşağıda bir yok değil.
Ne, kim vuruyor? Kim vurdu bana?
Kim vuracak sana? Araba var aşağıda, araba. Belki adam vardır.
Kanka şu tarafta bir buggy vardı. Lan kim sıkıyor?
Şey bir numara yaşıyor.
Tahir sıkıyormuş.
Oğlum bence bırak ya.
Bir numaranın da bro pası ama.
<laughs> Brawl Pass.
Bro pas diyorum.
Adam Brawl Pass.
<laughs> Pası var yani. Bro pası var.
Drop bassınlar daha iyi.
Royal Pass lan o, Royal Pass.
Anlamam. Sesim çok güzel bir yandan. Yankılanıyor. Tamam. Ay.
Aga hadi bir win geliyor.
Cihan. Adam zannettim bir an.
Oğlum çok korkuyorum. Adam ya sağımdan solumdan beni.
Drop gelsin ya, drop'a çıkayım ben.
Var ya sinirim bozuldu.
Nasıl drop alacağım?
Drop attı lan.
Aferin.
Ben drop'un
Beyler alan.
Duraydın abi.
Her şeyi son alan belirleyecek. Adamlar 2 metre önümüze.
18'e 18'e çıktı.
Kanka 8x'i bana salsana.
Oğlum bendeyim 24 var vallahi salamam.
Bizde de M24 var. Şurada bir buggy var.
Ama yapacak bir şey yok, bana lazım.
Marked a location. Marked a location.
500 metre önünde şey var. Adı nedir? Buggy var.
Aynen aynen.
O oyunun bug'ından görebiliyorum kanka.
Marked a vehicle.
Gördüm gördüm. Tam. Ananın nikahı.
Adam mı?
Aynen aynen.
Adam nerede?
Baginin oradaki evde.
Hayır oğlum yok. Lan oğlum yok.
Yalan söylüyor oğlum, şaka yapıyor.
Aa, aşağıda bak geçiyor. Şurada şurada.
Marked a location.
Ya he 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 he.
Allah çarpsın gördüm.
Tamam.
Gerçekten görmüş.
Vallahi gördüm lan. Sanki koşuyorlar. Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Diyorlar.
Hadi büyük fight başladı. Lan orada lan.
Hadi bak şurada.
Orada lan. Yasin sıksana.
Oğlum nerede adam? Adam nerede?
Düştü düştü düştü.
Baydı.
Ben adamları göremiyorum.
Şu öndeki kırmızı çatı
Oğlum çıkınca.
Marked a location.
Sercan. Bir tanesini bayılttı ya.
Tepeden de sıkan vardı.
Ben onları görmedim. Cihan.
Oğlum Allah'tan. Oğlum iki tane.
Cihan ağacın orada.
Niye basıyorsun Tahir?
Ağaç Cihan. Cihan ben o ağacı görmüyorum. Bir tane ağaç var orada işte. Bizim adamı bayılttı Cihan. Bak Cihan.
Lan nerede anasını satayım göremiyorum.
Sol taraftaki ağaçlara bak. Sol taraftaki ağaçlara bak. Oralarda.
Şu mu?
Yok adama bayılttılar ha. Orada ben gördüm şu an. Ateşini gördüm. Sol tarafta bak. Ha, bak sol tarafa bak. O taraftan ha, tam o taraftan öldürdüler.
Benim aynı yerime niye geldin?
Yasin evinize sarmalı adam. Orada değiller değil mi?
Yasin nasıl vurdu bu sana?
Yasin hep diyorlar bak onlar çıkıyor.
Neredeler? Konum işareti.
Kırmızı evdeler. Burada birisini gördüm.
Marked a location. Bak uçuyorlar.
Ananı satayım bana.
Lan oğlum niye çıkıyorsun çok? Oğlum tekrardan vuruyor.
E işte bak orada.
Beni koruyun bir siz.
Gördüm gördüm.
Ha.
Tamamsın.
Tamam.
Bizim o adama doğru işte. Ya bu başka bir şey. Yasin sen de yardım et.
Bomba attım evlerinin tam içine. Yardıma gel Yasin. Canım azaldı.
Adamsın.
Winner winner chicken dinner arkadaşlar.
Pa, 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 pa.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videoları görmek istiyorsanız daha fazla like atın.
Adamın AVM'si var mı?
Görüşürüz.
Son adamın AVM'si var.
Bye bye.